Mart ayı içerisindeki başlarında ihalesi yapılacak ve inşallah projesi tamamlanmış olan Taksim Meydanı yeşil dokusuyla mümkün olduğu kadar bol ağaçlı ve çiçeklendirilmiş güzel bir Taksim'i ortaya çıkartacağız.
Kadir Topbaş açıkladı. Meydan düzenlemesi hala yapılmayan Taksim için daha yeşil olacak dedi.
Bana pek inandırıcı gelmedi. Zannetmiyorum böyle bir şey yapacaklarını. Daha dün Gezi Parkı'nı yok etmeye çalışan insanlar şimdi ağaçlandırmaya mı çalışıyorlar?
Topbaş bugün Kasımpaşa'daki toplu açılış törenindeydi. Gündeminde ise Taksim Meydanı düzenlemesi vardı. Mart'ta ihaleye gidileceğini açıkladı.
Şu anda tamamlanmayan alt geçit var ve orada trafiği çözme adına çok önemli gördüğümüz bir yatırımı gerçekleştirdik. Halen bitmediğini söyledik. Şu anda ihalesiyle ilgili teklifler almaya başladık.
Topbaş kendi Twitter hesabından da meydanın düzenlemesine ilişkin fotoğrafları paylaştı, nabız yokladı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'ın paylaştığı fotoğraflara göre A K M'nin önündeki bu alana da hem basamaklı hem de tamamen ağaçlandırılmış yeni bir alan yapılması da planlanıyor.
Bu güzel bir fikir. Biraz insanların nefes almasına ihtiyacı var yani.
Yani bakımlı olsun, yeşil olsun. Yeşil önemli.
Şu andaki hali betonlaşmış.
Tabii şu andaki hali iyi değil. Ama böyle yaparlar herhalde. Güzel çünkü.
Taksim Meydanı'ndaki Cumhuriyet Anıtı'nın hemen arkasındaki ve tabii ki Gezi Parkı'nın tam yanındaki, yani benim şu anda üzerinde bulunduğum hemen hemen bu alanda, bu noktada Gezi Parkı'ndan biraz daha küçük bir başka park kurulacak. Tabii bu park Gezi Parkı'yla entegre olacak ama en önemlisi Taksim Meydanı yeni kavuşacağı bu parkla bu betonlaşmış görüntüden bir nebze de olsa uzaklaştırılmış olacak. Beğendiniz mi?
Hayır.
Neden?
Gerek yok böyle şeylere de ondan. Biz o kadar yürüyüş yaptık, biber gazı yedik, joplar yedik, sular yedik, bilmem neler yedik. Baştan söyleseydi bunların olacağını hiç böyle şeyler yaşanmazdı.
Projenin nasıl ilerleyeceğini ise zaman gösterecek.